E, Ahmet Bey'le başlayacağız. Ahmet Bey de sürpriz, bize keyifli, bize keyifli konulardan bahsedecek. E, Ahmet Bey, istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Serbest. Atış serbest. E, hemen ardından sürpriz ve keyifli bir sohbetle yine devam edeceğiz. Ben Ahmet Bey'e bırakıyorum sözü.
Teşekkürler. Ee, bana önce on beş dakika vaktim var dediler. Ben de dedim adımı soyadımı söylerim, birazcık şöyle bak kendimden bahsederim, kalkarım, kalkarım otururum diye e, düşünmüştüm ama anladığım kadarıyla e, epey bir vaktim var. Aslında zirvenin başlığına baktım, İnsan kaynaklarının geleceği yirmi bir Ekim iki bin on beş. yirmi bir Ekim iki bin on beş önemli bir tarih, biliyor musunuz? Geleceğe dönüşte e, bizim geçmişteki insanların zaman makinesine girip de bugüne geldikleri gelecekteki tarihteyiz. O yüzden şimdi bakıyoruz. Gelecek bitmiyor, gelecek devam ediyor. Bir şirketin de geleceğinden bahsettiğimiz zaman da en önemli konu yetenekleri. Çünkü yönetecek kişileri e, hazırlıyoruz e, organizasyonlar olarak. Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Ben e, e, tam konuma girmeden önce bir kendimi tanıtayım. Ben aslında İ K'cı değilim. Ben lojistikçiyim. Tedarik zinciri olarak e, kariyerime başladım. Önce danışman olarak e, yurt dışına gittim. PricewaterhouseCoopers'da. E, böyle bir sürü strateji projelerini yapıyordum Londra'da. Sonra e, insan yönetmek istedim. Deliler gibi insan yönetmek istedim. Dedim ki ben böyle işte Excel'lere, PowerPoint'lere falan baka baka bir yerlere gelemeyeceğim. Hiçbir sanayi şey, iş deneyimim de yok. Böyle böyle gidersem ben hiçbir şey tanımadan e, e, kariyerim bitecek, bir iş de bulabileceğim diye panik oldum. E, yalvardım, yakardım. Bana ne olur insan yöneteceğim, bir kişi de olsa yöneteceğim bir iş bulun falan diye lojistik alanında. Tabii kimse de bana e, böyle bir görev vermek istemedi. Yalnız dediler, Belçika'da bir iş var dediler. Kimse almak istemiyor. Hani çok istiyorsan oraya göndeririz. Nedir o iş dedim. İşte e, Sicilyalı bir e, sendikanın e, ele geçirdiği, ciddi ciddi böyle şiddet uyguladığı bir depo varmış. Biz onu satın alacakmışız ve de ıslah edecekmişiz. O sendikayı e, düzeltecekmişiz falan diye bir projeden bahsettiler. Ben de Fransızca bildiğim için e, beni düşünmüşler. Hemen atladım işin içine. E, girdim. Daha ömrümde depo görmemişim, grev görmemişim. Ve böyle maskeli altmış yetmiş kişinin saldırdığı, e, kamyonlara saldırdığı, bizim elimizde Rottweiler'larla işte böyle kepenkleri indiriyoruz işçilere zarar gelmesin diye. Öyle bir projeyle E, insan yönetimine e, başladım e, ve e, bir şekilde o proje çok iyi geçti. O proje iyi geçince de e, ister istemez e, hep o tarz çok büyük değişim projelerine, e, görevlerini aldım. Yani o tarihten sonra çalıştığım bütün projelerde aslında konu lojistik olmasına rağmen e, insanları değiştirmek, değiştirmek, kültürü değiştirmek, iyi ekipler kurmak e, üzerine görevler aldım. Bir süre bir gün e, sanıyorum şeyden Singapur'dan Amerika'ya uçarken e, birisi yanıma geçti. Böyle vardır ya bizim otobüslerde vardır, yanımıza geçer, yolculuk ne tarafa falan diye sorarlar. Böyle biri konuşmaya başladı. Benim dedim ki bu gece ben uyuyamayacağım kesinlikle ve sahiden de uyuyamadım. Yanımdaki kişi bütün akşam boyunca koçluktan bahsetti, N L P'den bahsetti, Anthony Robbins'den bahsetti, ondan bundan bahsetti. Los Angeles'a indim. Bir baktım bir dergide bir hafta sonra da Anthony Robbins'in bu konunun böyle gurularından birinin Los Angeles'ta bir hafta sonra bir programı var. Ona da katıldım. İnanılmaz sevindim. Ee, dedim ki ben bu iş, bu işi yapmak istiyorum ve hiç cesaret edemedim. Yıllar boyunca da daha sonra da cesaret edemedim. İşime devam ettim. Hep böyle mantıklı bir şekilde dedim ki yok canım yani ailem var, çocuğum var, geleceğim var, para kazanıyorsun vesaire diye Türkiye'ye geldim. Ee, o zamana kadarki kariyerimde mesela e, Barbie bebeklerini üreten Mattel firmasının Avrupa Lojistik Direktörüydüm. İ M E Lojistik Direktörüydüm. Ondan evvel bir otomotiv firmasının e, e, Avrupa Lojistik Direktörüydüm. Türkiye'ye geldim. Türkiye'de de Arkas Holding'i belki bilirsiniz. Arkas Holding'in hem yönetim kurulu üyesi olarak hem de grup başkanı olarak beş şirketi, orada beş şirketin de dördü zarardaydı, küçüktü, e, dönüştürmek üzere geldim. İki buçuk yıl içinde doksan milyondan e, dolardan e, iki yüz seksen milyona şey yaptım. E, dönüştürdüm, ciroyu diyeyim ben size. Yani beş şirketin dördü de zarardaydı. Beşi de kâr eder bir şekilde e, bıraktım. Fakat sevmiyorum. Sev, yani lojistiği sevmiyorum. Yani herkes böyle konteynerlara bakıyor, depolara bakıyor, seviyorlar. Ben çok özellikle sevmiyorum. Sevmek de çok önemli bir şey. Yani yıllar evvel otomotiv firmasında çalışırken e, genel müdür emekliye ayrılıyordu ve ona bir tane bir egzoz borusu e, hediye ettiler. E, adam e, egzoz borusuna sarıldı, öptü ve ağlamaya başladı. E, ben o anda böyle yani deli benden aldı derler ya, deli benden aldı, ben doğru yerde miyim diye kendime böyle sormaya başladım. Sevdiğim işi yapmak çok çok önemli fikri böyle kafamda duruyordu. Sevdiğim işte koçluk yapmak, eğitim vermek.
Dedim ki ben bunu yapmalıyım. Bir gün Bodrum'da tatildeyim. Kulaklıklarla böyle sabahın altında yürüyorum. Ee, dedim ki ben bu işi yapacağım. Baktım ki korkuyorum. Bir tek korkuyorum. Yani kurumsal hayattan kopmaktan korkuyorum. O gün dedim ki yaş kırk altı. Şimdi yapmazsam bundan sonra da hiçbir zaman yapmam diye. Ve e, bundan yedi yıl evvel, kırk altı artı yedi artık tahmin edersiniz yaşımı. E, yedi yıl evvel koçluk şey, istifa ettim ve koçluk şirketimi kurdum. Şu anda aklınıza gelebilecek bir sürü e, büyük e, firmayla çalışıyorum. Herkes böyle e, haftada bir defa, iki defa koçluk verir. Ben üç dört tane e, e, koçluk veririm. Hesapladım, aşağı yukarı yedi yıl içinde altı bin saat e, koçluk vermiş olmam lazım. Bir de duygu sıyırması diye bir eğitimim var. Şimdi esas bugünkü konumuz e, koçluklardan ne öğrendiğimiz. Çünkü o altı bin saat e, organizasyonların yetenek diye adlandırdığı insanlarla konuştum aslında. Onların dertlerini dinledim, onların gelişim alanlarını konuştum, e, onların kafasındaki düşünceleri aldım. Ve biraz da dedim ki bak bu konferansa gelirken e, bundan birkaç yıl evvel bir e, e, film vardı, e, Kadınlar Ne İster diye bir e, film vardı, belki hatırlarsınız. Onun için ben dedim ki ya altı bin saat dinlediysem bu yetenekleri, yetenekler ne ister konusunda bir konuşma yapayım dedim. Bugünün konusu e, bu olacak. Şimdi yetenekler ne istiyor? Aslında yetenekler ne istiyoru anlatmadan evvel bunun niye önemliye geçeyim önce. Bu konu niye önemli? Yani yetenek yönetimi ilk defa şu anda icat etmemiz gereken bir şey değil. Yıllardan beri yapılan e, bir konu. Ama bir şeyler değişti. Dünyada bir şeyler değişti, Türkiye'de bir şeyler değişti. Neler değişti? Bir kere iş dünyası değişti. Yani benim kariyerime başladığım, ilerlediğim dönemlerde eğer iyi bir üniversiteyi bitirdiysen, yabancı dil biliyorsan, şirketler seni biraz da terbiyeliysen, şirketler seni kapardı. Sonra başka şirketler kapmaya çalışırdı. Sen de onların arasından seçim yapardın. Türkiye'de devamlı iki üç yılda bir kriz olurdu. Bir yıl, bir buçuk yıl sabretmen gerekirdi. Ondan sonra tekrar zirveye doğru yükseliş e, giderdi. iki bin sekiz yılında dünya tarihin en büyük ekonomik e, sıkıntısının içine girdi ve hala gitmedi. Ve ben size bir yıl sonra da biter diye diyemiyorum. Bu belki bir beş altı yıl daha devam edecek bir e, durum var. Bu ne demektir? Yani şirketler çok hızlı bir şekilde büyümüyor. Yeni pozisyonlar yaratılmıyor. Sadece bu kadar mı? Hayır. Ee, olan pozisyonlar gidiyor. Ee, şirketler daha yalın yönetime geçmeye çalışıyorlar. Yani bir yeteneksiniz bir şirkette diyorsunuz ki kafada hafiften tamam ben o pozisyon alabilirim, bunu alabilirim. Tak diyorlar, o pozisyon gitmiş. Ee, Veyahut da şu kişi ayrılır, bu kişi ayrılır, ben onun yerini alırım diye düşünürsünüz. O da olmuyor çünkü herkes başka işler olmadığı için herkes de kendi pozisyonunda kalıyor. E, şimdi bir kere e, bu önemli bir konu. Bir tane daha bir farklılık oldu. Yani eğer ekonomi çok böyle deliler gibi büyümüyorsa yöneticiler de bayağı stres altında oluyorlar. Yani mutsuz bir liderin oturup da yetenek yönetimine çok vakit ayırması, bunu pozitif bir şekilde yapması daha zor hale geliyor. Hedeflere ulaşmak çok daha önemli bir hale gelmeye başladı. Bu piyasadaki değişim, iş hayatındaki değişim. Sadece orada mı oldu? Yetenekler de değişti. Yani yetenekler de benim bin dokuz yüz seksenlerde, doksanlarda bildiğim yetenekler değil. Bir kere işin içine alfabe karıştı. X veya Z e, jener-, jenerasyona girdi. Ben hangisine giriyorum bilmiyorum ama ben A'larda falanım galiba. E, e, ve yani belki e, bu yeni jenerasyon konusunda kendi başına bir konuşma yapmak mümkün ama benim gözlemlediğim birkaç şey değişti. E, bunlardan biri, bir kere bu e, yeni e, işte Y jenerasyonu, Z jenerasyonu diye konuştuğumuz insanlar bizim eski insanlar gibi işte sen saygı göstereceksin büyüklerine, yöneticilerine, seni nereye gönderirlerse göndereceksin, e, gideceksin, sabredeceksin kafası yok bir kere kesinlikle. E, bu kişiler kendi değerleriyle e, çok barışık olmak istiyorlar. E, saygı gösterdikleri kadar da saygı e, al-, alabilmek istiyorlar. Bir kere böyle bir e, değişim var. İkincisi de yaptığımız her işte bireyselleşme başladı. Yani benim hatırladığım dünyada mesela bir bilgisayar markası çıkardı, hepimiz o bilgisayar markasını kullanırdık. Hepimiz aynı filme giderdik. Hepimiz aynı blue jean'i giyerdik. Yani hepimiz robot gibiydik. Oysa şimdi bakın Facebook'a bakın, her yere bakın. Herkes kendine gö-, e, özgün ihtiyacına e, yönelik bir şey e, bulmaya çalışıyor. Yani eğitimlere falan gittiğiniz zaman bilgi almaksa bilginin Allah'ı internette var. Siz, sizin istediğiniz, eğer bir yeteneksiniz, bir gelişim programının içindeyseniz, istediğiniz tam ihtiyacınız olan e, şeyi alabilmek. Zaten Y jenerasyonunda böyle çok fazla sabrı yok. Eğer bir şeyden hoşlanmıyorsa çok hızlı bir şekilde o dikkat e, dağılabiliyor. Demek ki eski zamandaki e, yetenek yönetimiyle bugünkü e, alışkanlıklarla devam etmemiz mümkün değil. Piyasa değişmiş ve e, yetenekler e, değişmiş. Şimdi ben ne diyorum? Bir sürü yetenekten konuşuyorum ve onların bana söylediklerinin arasında şöyle bir toparlamaya çalışırsam çok uzun uzun e, on iki maddelik bir alışveriş listesi şeklinde yapmak istemedim.
E, ama birinci şeyi size e, e, söyleyebilirim. Bir kere eğer yetenekseniz, yeteneğe böyle baktığınız zaman böyle hani dersiniz ya, stratejik düşünsün, geleceği düşünsün, sadece bugünü düşünmesin dersiniz ya. O, o kişi sadece şirketin ve departmanın geleceğini düşünmüyor, kendisininkini de düşünüyor. Devamlı kafasında ben ilerliyor muyum diye bir soru var. Ve eğer terfi alamıyorsa, iyi, iyi bir pozisyona gidemiyorsa bu onda inanılmaz büyük bir baskı yaratıyor. Yani ben tabii koçluk yaptığım için e, o kişilerin ne kadar aslında e, kafalarının e, karışık olduğunu görebiliyorum. Bunu bazen şirketlerde siz e, göremeyebilirsiniz. Çünkü her, herkes her şeyi yansıtmaz. Ama hepsinin kafasında ben nereye gidebilirim? Pozisyonlar azaldı, e, gidebileceğim bir yer yok. Acaba başka bir yere gideyim diye bir e, soru var. Şimdi ben e, bazı şirketleri görüyorum. Eski yöntemle çalışıyorlar. Yani diyorlar ki birazcık daha sabret, bilmem ne diyorlar. Pozisyonlar yok, işte sen e, iş gerçeklerini sen de gör diyorlar ama böyle bir dünya yok. E, başka modeller de var. İyi gördüğü modeller var. Mesela Johnson and Johnson, yurt dışındaki Johnson and Johnson'a ben e, referansta bulunuyorum. Türkiye böyle midir emin değilim. E, Johnson and Johnson elemanlarını her iki yılda bir e, pozisyon rotasyona şey yapar. E, e, rotasyon verir onlara. Yani karşınızdaki insana, yeteneğe siz eğer bir yeni bir pozisyon sunamıyorsanız onun bir konuda ilerlediğini devamlı verebilme, o, o hissiyatı vermeniz lazım. Ve burada insan kaynaklarının çok önemli bir e, görev düşüyor. Yani ben tabii böyle çok teorik bir insan değilim. Ben iş hayatından geliyorum. Hala da iş hayatındayım. Borsa Lojistik Yönetim Kurulu'ndayım vesaire. Şimdi ben biliyorum siz insan kaynakları direktörü olarak veyahut da departmanı olarak gidip de işinde başarılı, her şeyi yapabilen bir insanı gel alalım onu oradan işte satıştan pazarlamaya verelim. Pazarlamadan işte e, tedarik zincirine verelim falan gibi laf söylediğiniz zaman e, iş adamları, üst yönetim size çok kolay kolay, aa tamam ama öyle yapalım, insan kaynaklarının istediği olsun e, demeyeceklerdir. Burada sizin ciddi bir şekilde e, değişim yönetimi konusunda ikna edici olmanız lazım. Çünkü ben size söyleyeyim, yani yeteneklerin çok büyük bir kısmı aynı zamanda başka bir yere gidebilir miyim diye düşünce içindedirler. Yani ben yaptığım koçluklara baktığım zaman bu konu çok ciddi bir şekilde gündeme geliyor. Hani yüzdelere vurduğunuz zaman yüzde altmış yetmişinden bahsediyorum. Şirketlerin değerli bulduğu, koçluk almasını istediği, e, önem verdiği yetenekler aslında akılları acaba başka bir yere gitsem daha iyi mi iyi olur diye.
Bu birinci e, istedikleri şey ve bunun üzerine birazcık konuşalım. Siz de bana sizin gerçeğinizi söyleyin. Yani bu sizin şirketinizde mümkün mü? Benim bahsettiğim rotasyon. Rotasyon olmazsa e, eğitim. Yani M B A yaptırırsınız, başka bir şey öğretirsiniz. Önemli olan o kişinin kafasında ben vaktimi boşa harcamıyorum, ben kendime yatırım yapıyorum, bu sertifikayı alıyorum veya bu pozisyondaki C V'me şu pozisyonu ekliyorum. Dolayısıyla e, boşa geçmiyor vakit, benim bir yerlere gitmeme gerek yok e, denmesi. Bu bir. İkincisi ne dedik? Yeni açılan pozisyonlar azaldı. Yetenek sayısı da yeteneklerde bu sefer çok azalan bir e, şeye bakıyorlar. E, fırsatları, iş fırsatlarına bakıyorlar. E, yetenek ne ister? Yetenek adalet ister. Eğer bir pozisyona başvurduysa ve onu e, alamadıysa e, muhakkak o yetenek adalet ister. Şimdi ben iş dünyasına bakıyorum. En profesyonel, en batı sermayeli işte e, çok uluslu şirketlere bile baktığınız zaman, yeni pozisyonlar açıldığı zaman iki seçenekten biri çoğunlukla. Hepsi demiyorum ama çoğunlukla. Ne olmakta? Ya üst yönetim birini zaten e, karar vermiş oluyor. O kişiye e, o pozisyonu direkt veriyorlar. Dolayısıyla diğer kişiler tam olarak anlamıyorlar ne olduğunu. Veyahut da bir assessment'tan geçiriyorlar. Hani bu iş daha bir böyle objektif bir şekilde e, olsun, dışarıdan e, assessment firması işi şu kişi seçilsin falan diye e, bir e, geri bildirimde bulunuyor. Ben size şunu söyleyeyim, çok açıklıktan söyleyebilirim. Türkiye'deki assessment firmaları yurt dışındaki assessment firmalarından çok çok daha farklı. Yani sektörün kullandığı iki üç tane çok böyle popüler olan şirketler yirmi beş yirmi altı yaşında hiç iş deneyimi olmayan, e, assessment sonrasında doyurucu bir geri bildirim vermeyecek insanları koyuyorlar. İnsan kaynakları departmanlarında risk alıp bilmedikleri şirketlere doğru e, gitmekten çekiniyorlar. Ama defalarca duyduğum şey, e, ben geri bildirim alamıyorum. Bana öyle bir laflar söylediler ki ben bunun ne anlama geldiğini anlamıyorum şeklinde. Bir kişiden bahsetmiyorum. Yani onlarca e, kişiden bahsediyorum. Veyahut da bir üç yüz altmış yapılıyor. üç yüz altmışı yani okumak için, yani ben fal bakmayı bilirim, kahve falı bakmayı bilirim. Daha kolaylıkla bakmanız mümkündür. Oradan kesmiş, buradan kesmiş. Bir anlamlar ya çıkmış ya çıkmamış ya o analizden. Ama düşünebiliyor musunuz? Bir insana siz diyorsunuz ki işte Ahmetciğim veya Semracığım e, Senin işte çatışma yönetimi kısmını kötü yapıyorsun. E, işte veyahut da iletişimin kötü. E, insanlara heyecan vermek konusunda e, kötüsün diyorlar, bırakıyorlar. Bunun muhakkak bunu yaptıktan sonra bir e, değerlendirme araçları, kullandığınız değerlendirme araçları, assessment'ın dışında bahsediyorum. Bunların çok iyi anlaşılabilir olması lazım. Çok iyi yorumlanabilir olması lazım. İki, bunun bir ikinci etabı olması lazım. Yani tamam ben senin eksik tarafını söylüyorum ama bunu nasıl geliştireceğin konusunda ciddi bir program e, koyabilmem lazım. Demek ki ne dedim? Birincisi hareket etmek ister dedim. İkincisi adalet ister dedim. Ee, üçüncüsü de benim madem duygu sihirbazı konseptini ben çok inandığım bir konu. Ee, üçüncüsü de şu. Ee, yetenekler bir duygu sihirbazıyla çalışmak istiyorlar. Ne demek istiyorum? Yani benim kariyerim aslında güzel geçti, başarılı geçti. Ben çok böyle ahım şahım olduğumdan dolayı değil. Yani beni büyük ihtimalle on beş yıl evvel görseydiniz çoğunuz işe almazdınız. Ee, ama inanılmaz şanslıydım. Çok iyi liderlerle çalıştım. Yani bana vaktini ayıran, beni böyle e, zorlayan, bakın zorlayan diyorum. Demin e, ilk sabahki konuşmacı e, ne dedi? En çok hoşuma, en çok eğlendiğim an kırk sekiz saat kod yazdığım zamandı. Çünkü o kişiler ne olmuş? Yeteneklerinin en zorlandığı, teknik yeteneklerinin en zorlandığı kısımda sınanmışlar. Bir adım atmışlardı. Bir şeyleri öğrenmedikleri bir şeyleri öğrenmişlerdi. İnanılmaz güzel bir şey. Ee, muhakkak o kişilerin şirketinizdeki yeteneklerin e, usta çırak ilişkisine girebileceği, ilham alabileceği insanların olması lazım. E, bu insanlar sadece böyle boş boş, sizi seviyoruz, heyecanla geleceğe doğru koşuyoruz falan tarzında e, beylik laflar etmesi değil, onlarla hani bir çok eski film, bunu bilmeniz mümkün, Kung Fu diye bir film vardı, böyle çekirge ve sensei diye böyle. Yani bir usta çırak ilişkisiyle o kişilerin potansiyellerinin en son noktalarında gelişmesi çok önemli bir konu. Ee, ben Türkiye'deki yöneticilere bakıyorum, inanılmaz bir şey. Ee, yani o kişiler zaten çalışanlarıyla vakit hayır, e, harcamayı, birebir konuşmayı bile sanki işten çalınmış bir vakit olarak e, görebiliyorlar. E, bu yani gerçekten bu o kadar e, yaygın bir şey ki ben bazı insanlarla konuşuyorum. E, diyor ki ona vaktim yok diyor. Benim için hedef, hedeflerim çok baskın. E, dolayısıyla çok çalışıyorum. Günde on saat çalışıyorum. İnsanlarla e, vakit ayıramıyorum diyorum. Senin işini kim yapıyor derim. Yani çünkü o kişinin orada olmasının sebebi aslında ki işi yapması değil, ekibine e, yön, yön vermesi, onu geliştirmesi, ona geri bildirimde bulunması, onu heyecanlandırması.
E, bu çok önemli bir şey ve insan kaynakları olarak size de bir e, sorumluluk e, düşüyor bu konuda. Türk yöneticilerine bakıyorum, e, çatış, biz kültür olarak çatışmaya girmeyi e, sevmeyen e, bir kültürdeyiz. Ama hani diyeceksiniz ki nasıl, Ahmet nasıl sen böyle bir şey söylersin? Sokağa çıktığın zaman insanlar herkes birbirlerinden kavga ediyor dersiniz. Çok ilginç. Benim eğitimlerimde birinde bir test yaparız. Teknik olarak o kişiler hep alttan alan, uzlaşan kişiler çıkar. Sonra bir oyun veririz. O oyunda o insanların içinde bir canavar çıkar. Yalan söylerler, hile yaparlar, karşı tarafa bağırırlar, çağırırlar. Ee, e, yöneticilerle yeteneklerin arasındaki ilişki de az çok böyle olabiliyor. Yani tam olarak söylemiyorlar. Direkt olarak yüzlerine karşı bak işte e, Nilüfer sen bu konuları çok iyi yapıyorsun ama bak sana çok iyi bir örnek vereyim. Şuralarda senin gelişmen lazım. Gelişmen için de ben yardımcı olmak istiyorum. Diyeyim ben çok kısalttım bunu. Görüşmenin çok daha insani bir şekilde olması lazım. Ee, bunu yapan yöneticiler çok çok az. Bakın bir işi teknik olarak doğru yapmanız gerekmiyor. Ee, bir yöneticinin o ekibini çok çok sevmesi lazım. Yani ben diyorum ya çok şanslıyım, çok iyi liderlerle çalıştım. Onlardan feyz aldım. Hep ben hatırlıyorum İngiltere'ye ilk gittiğim zaman gördüğüm yöneticilerden bir tanesi vardı, Alan Waller vardı. Ve ben resmen ben onun gibi olmak istiyorum, onun gibi olmak istiyorum diye içimden geldi. Adamın alçak gönüllülüğü, benimle konuşması, bana gösterdiği ilgi ve alaka. Ee, ben de teknik olarak böyle hani paradan, pozisyondan ayrı bir şekilde böyle minik bir aşk yarattı. Ve e, çalıştığınız zaman hepinizin de çalıştığı, madem buralara kadar geldiniz, sizin de çalıştığınız, siz de böyle gerçekten e, kalbinize pır pır attıran yöneticiler olmuştur. O yönetici gelir size bir geri bildirimde bulunur, siz teşekkür edersiniz, sarılırsınız. Öyle ol, olabilmesi lazım. Demek ki üçüncü şey de liderlik kültürünün e, değişmesi lazım. Ben bu üç başlığı verdim. Bu üç başlık da çok kolay değil, e, biliyorum. E, çünkü aslında buradan ne çıkıyor? E, sizin insan kaynakları departmanı olarak sadece süreçleri yönetmek vesaire değil, çok ciddi bir şekilde kültür değiştirmek konusunda, ikna etmek konusunda e, e, yetkin olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü